Değerli çocuklar, sevgili veliler merhabalar, hayırlı akşamlar tekrardan. E, matematik dersinde bugün E B A İlkokul T V'de izlemişsinizdir. E, bölme işlemiyle ilgili tekrar yaptılar e, sanırım. E, bu hafta büyük ihtimalle böyle devam edecek. Yine e, E B A İlkokul T V'yi izlemeye devam edelim. Biz de bölme işlemi neydi kısaca bir hatırlayalım. Doğal sayılarda bölme işlemi, E, gruplama, eşit paylaştırma ve art arda çıkarma işlemi, işlemiydi. E, art arda kısa yoldan çıkarma işlemiydi demiştik. E, bölme işlemi. E, dün birkaç örnek yaptık. E, bunları hatırlıyoruz. E, şu örneği ben e, şurada yapmak istiyorum. E, burada dün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, Ali'nin meyve sepetinde on beş tane elma vardır. Ali beş arkadaşına elmaları eşit bir şekilde paylaştırmak istiyor. Her bir arkadaşına kaç elma düştüğünü çıkarma ve bölme işlemi yaparak bulalım. Çıkarma ve bölme işlemi. Elma sayısı on beş, şurada kişi sayısı beş ve kalan elma sayısı. Ard arda çıkarma işlemiydi demiştik. on beş eksi beş eşittir on, ondan beş çıkar beş, beş eksi beş eşittir sıfır. Toplamda kaç işlem? üç işlem yaptık. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Buna göre Ali her arkadaşına üç elma verir. beş kişiye eşit bir şekilde paylaştırdığımızda her kişiye kaç elma düşer? üç elma düşer diyebiliriz. Evet, bir de şu şekilde devam edelim. Bunu çıkarma işlemi olarak gösterdik bölme işlemini. Bir de bölme işlemi olarak bu işlemi yapalım. Bu çıkarma işlemini bölme işlemiyle gösterelim. Toplam elma sayısı kaçtı? on beş. Kaça böldük? beş kişiye, kişi sayısı. Ve bir kişiye düşen elma sayısı nerede? Gördüğünüz gibi şurada. on beş bölü beş sonuç üç. Bölme işlemi gruplara eşit bir şekilde ayırma ve ard arda çıkarma işleminin kısa yoldan yapılmasıdır demiştik. Ve nasıl gösterilir? Sembolü nedir bölme işleminin? Bölme işlemi bu sembolle gösterilir. Üst üste bu şekilde, yan yana bu şekilde, yani şu işaretle ifade edilir. Birazdan göreceğiz örnekte, daha net anlaşılır. Bir örnek verelim. sekiz kalemi dört kardeşe eşit olarak bölelim şimdi. sekiz bölü dört. Burada sekiz bölünen, bölünen sayı kaç? sekiz. dört bölen, şu aradaki çizgi bölü çizgisi, iki bölüm ve sıfır kalan. İşlemi yaptığımız zaman şöyle yapacağız. Üst üste bölme işlemini. sekiz bölü